Herkese merhaba, ben Süleyman Kütükoğlu. Şimdi sizlere Zadara Edge Cloud platformunda hesabınızda nasıl MFA Authentication'ı zorunlu yaparsınız ve MFA aktif edebilirsiniz, bu adımları göstereceğim. Şimdi bildiğiniz gibi bu sistemler sonuç olarak public olarak internete açıklar ve sizin hesabınızın bilgileri birinin eline geçtiği zaman sizin kullanıcı adı şifrenizle kolay bir şekilde giriş yapabilirler. Bunu engellemek için ek bir güvenlik mekanizması koyabilmek adına MFA aktivasyonu yapmamız gerekiyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben hesabıma giriş yaptım ve burada ben tenant administrator rolüne sahibim. Yani hesaptaki en yetkili kullanıcı olmanız gerekiyor. Ardından menü, Identity Access, Account'a geliyorum. Burada en üstte Enforce MFA seçeneği var. Bunu açtığımızda bunun anlamı şu demek. Bu projede, bu account'ta daha doğrusu giriş yapan herkese zorunlu olarak MFA soracak. Yani diyelim ki siz 5 kişilik bir takımsınız. Bunu açtığınız anda ekip arkadaşlarınız ertesi gün giriş yaptığında onlardan da MFA'yı zorunlu bir şekilde aktif etmelerini isteyecek. MFA aktivasyonunu yapalım. Enforce diyorum. Şu anda MFA aktivasyonumuz tamamlandı. Şu an zaten birkaç işlemden sonra bizi de atacaktır sistem. O atmadan biz giriş yapalım tekrardan. Çıkış yaptım. Tekrar giriş yapalım. Tekrar giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bizde bir QR kod çıktı ve MFA'yı aktif etmemizi söylüyor. MFA'yı aktif edebilmek için telefonunuza Google Authenticator gibi bir program indirip MFA tool'u aktivasyonu yapabilirsiniz. Ben şu an buradaki QR kodu okutacağım ve giriş yapacağım. QR kodu okutuyorum. QR kodu okuttum. Şu anda uygulamadaki kodu giriyorum. Uygulamadaki kodu girdim ve görmüş olduğunuz gibi artık benim hesabımda MFA aktif edildi. MFA aktif eden diğer kullanıcıları da görmek için gene account'tan, users'tan yanlarında bakın user MFA enabled şeklinde görebilirsiniz. Artık giriş yapan herkese zorunlu olarak MFA aktivasyonu şartı getirmiş olduk. Bu sayede en azından hesap güvenliğimizi biraz daha arttırabiliriz.